AK Parti Yozgat İl Başkanlığı, gerçekleştirilecek olan 8. Büyük Olağan Kongresi öncesi bir basın toplantısı düzenledi.
Mottosuyla icra edeceğimiz 8. Büyük Olağan Kongremiz öncesinde basın açıklamamızı yapmak üzere burada toplanmış bulunmaktayız. Öncelikle davetimizi kabul edip geldiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. 12 Ekim 2024'te ilçe düzeyinde başlattığımız kongrelerimizi 7 Şubat'ta yapılan İstanbul Kongremizle nihayete erdirdik. Artık 8. Büyük Olağan Kongremiz için gün sayıyoruz. Bu süreçte il ve ilçe kongrelerimizi büyük bir coşku, heyecan ve disiplin içerisinde tamamladığımızın özellikle altını çizmek istiyorum. Şükürler olsun ki gerçekleşen kongreler vesilesiyle bir kez daha teşkilatlarımızda olağanüstü bir birlik ve beraberliğin hakim olduğuna şahit olduk. Hizmetin önüne koyulacak her türlü engel ve zorluğa göğüs gererek iradeye sahip olan yol arkadaşlarımızın dayanışmasını, azim ve kararlılığını gördük. Memleketimizin 81 ilinde Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde halka hizmet, hakka hizmettir şiarıyla gece gündüz demeden fedakarca çalışan teşkilatlarımızla büyük, güçlü bir aile olmanın haklı sevincini ve gururunu yaşıyoruz. 23 Şubat'ta büyük bir coşku ve heyecanla gerçekleştireceğimiz 8. Olağan Kongremize tüm milletimizi davet ediyoruz. Katılımlarınız için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Basın duyurumuz burada bitmiştir.